Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine oda toplama videosu çekiyoruz. Sırf sizin için iki gündür bakın odamı toplamayacağım. Ya toplamadım zaten. Neyse o zaman geçelim. Önce bu kısımdan başlayacağım. Şuraya marker boyalar. Düşmüş. Bir de şu su şişesini atacağım. Ne alakaysa artık. Odamı ne getirdiysem düzenlemeden masanın üstüne koydum valla. Böyle. Şey bu arada harika ses gelirse özür dilerim. Kardeşim var evde. Şimdi bu kısma geçeceğiz. Ben şuradan bazı kalemleri bir saniye. Şunun içine koyacağım şu kısmı. Bu kısım kalemleri bayağı iyi. Bu sığmadı. Kapatalım. Şimdi bu kısımda neler var ona bir bakmam lazım. Evet, kalemler. Bir de burada benim şeyim vardı böyle. Hani saça takılan var ya. Ondan var. Evet. Dur bir saniye. O zaman bunun içine şunları koyacağım. Bir de kardeşimin evet kemer saati. <laughs> Çok tatlı. Takıyor mu? Hayır. Aynen ablası gibi. Neyse. Çok uzatmayalım. Buraya koyacağım. Burada evet mefta olmuş bir squishy var. Bir tık kötü olmuş. Kardeşim böyle sıkıp sıkıp atıyor ya. Bir tık sinir oluyorum ama. Neyse bu da burada dursun. Evet, mükemmel ojemiz. Bunu ben yapmıştım arkadaşlar. Şey şeffaf ojeyle, ay göstermiyormuşum. Şeffaf ojeyle e, kırmızı ojeyi karıştırdım ama o kadar soft ve tatlış bir renk ki inanamazsınız. Şimdi bunu benim yanımda bir çekmecem var. Onun içine koyuyorum. Zaten ses geliyordur. Koydum. Bir de şu bantım var. Onu da o kısma koyacağım. Şimdi bu kısım aydınlandı, evet. Şimdi diğer kısma geçiyorum. Burada bir iki tane dışarı fırlamış lastik toka var. Burada benim lastik toka çekmecem. Arkadaşlar bu arada şimdi burada dikkatinizi çektiyse diye göstereceğim. <laughs> Bu gerçek değil. Bakın geçersizdir yazıyor zaten. Yani ne işi var burada demeyin. Onun için gösterdim bu burayı da. Ay of, tamam. Evet. Şimdi burada <laughs> defter o. Defter gibi ama değil.
Çok komik. Evet, bunu şurada burada bir tane çekmece var. Hatta o kısmı gösterebilirim. Şöyle bir yer. Bakın ne kısmı koydum? Ha, şuraya koydum işte böyle. Hatta şu kitabı da buraya koyacağım. Ya da bir dakika şöyle koyayım ben. En iyisi. Neyse, buranın da işi bitti. Kapatmaya çalışıyorum. Bir tık zor kapanıyordu. Neyse, devam ki. Arkadaşlar bu arada acilen sekiz yüz abone olmamız lazım. Evet, mükemmel takmasında üç tane değil ama. İçinde sarısı var. Şöyle işte ben yaptım. Bunu nereye bırakalım? Nereye nereye nereye? Şurada dursun. Çok alakası. Ya bak ben şunu şöyle Ozmo kornetler var ya, bir an ona benzettim ha, elimde tutarken. Arkadaşlar annem şey yaparmış ben küçükken. Bana Ozmo kornetlerden alırmış. Bu arada şunu da kaldırıyorum. Kendi de dondurma yermiş. Ben de kanarmışım. Evet. Tabii ki de küçükken olduğu için kanıyordum yani. Ne yapalım. Allah. Yapıştırıcımız düştü. Bir tık daha şöyle çevireyim ya. Onu da kaldırıyorum. Size çok gösteremedim ama o alt kısmını göstereyim. Şu zor açılıp kapanan yer var ya, oraya koyacağım. Şimdi bu kalemini de oraya koyayım. Bir dakika, bir daha göstereyim. Bu kısma yerleştiriyorum ve artık buranın işi tamamen bitti. İşte koyduk. Ay arkadaşlar ben sekiz yüz abone olmamız lazım mı dedim az önce. Yoksa demedim mi? Bizim bir K abone olmamız lazım. Ne sekiz yüzü? Evet, kalem tıraşımız burada. Bunu bu kısma koyuyoruz. Bu kısma geçelim. Şimdi şunu şu kısma koyacağım. Bir de bunları düzelteceğim. Tek tek elimle. Şöyle git. Evet, geçiş. Çok güzel. <laughs> Topladık burayı da. Şimdi benim bir alt kısım var. Evet. Burada bin birkaç tane squishy var. Kendi yaptım. Bunu ben yapmadım. Bu arada bu kumu bir dakika ben mi yaptım? <coughs> Çok özür dilerim. Bir anda öksürdüm ama bir saniye. Ay ne oldu bana? Neyse, bunu da ben yapmıştım galiba. Bir tık meftalar. Bunları önce bir çekiyorum. Burada ka kağıtlar var. Kağıtlar. Evet, burada günlük anahtarımız. Şunu da tek tek bir çıkartacağım. Bunları da <laughs> kuzenim kendi adını yazmış.
Bin bir gereksiz şey var. Mesela bir tane kardeşimin oyuncağı. Ay. Of Allah'ım, ne kadar gereksiz eşya varsa buradaymış. Bakın yani. İçinden cetvel bile çıktı şu an. Neyse, yerleştirelim. Öf, kamera mı çok yakın ya? Pardon, salladım sizi bir tık. Evet, kamera çok yakınmış. Şöyle dibinizden tutuyorum yani. <laughs> Pardon. Evet, bu sıkışlar gene burada duracak çünkü başka yer bulamıyorum. Odam mı? Ah. Evet. Çok alakasız ama ne yapayım yani? Burada duruyor işte saçma sapan ne varsa. Ay. Eşyam da burada. Gene bin bir alakasız geri her şeyi koydum. <laughs> Bunları da koymazsam olmazdı yani. Pek de bir düzenlenmedi de. Neyse, şunu şöyle koyacağım. Tamam. Evet, mükemmel de düzenledik. Bu kısımlar düzenlenmiyor. Cetveli de baş şuraya koyacağım. Unutmuşum. Git. Şimdi bu kısımda neler var diye sormuşsun, sorur, sorarsanız diye göstereyim. Konuşamıyorum. Evet, kardeşim futbol oynuyor oynuyor bir şeyler getirdi. Kartlarını. Ama ben bunları nereye koyacağım Osman?
Şuraya koy bak mesela. Şuraya.
Osman, sence buraya uydu mu?
Plan. <laughs>
Osman, sence bu tarafa uymadı bence.
Neyse tamam. Şunu şöyle koyabiliriz.
Neyse, ben bunları bir yere bulurum.
Abi şunu şöyle koy.
Parfüm.
Ne yapayım işte olsun.
Neyse, şimdi bu tarafta ne var? Burada minnacık tokalar. Minnacık. Minik minik böyle takma tokalar olur ya. Evet. Ve yıldız tokalar da. Artık onların da modası geçti. Allah, şarjım on beş kalmış. Böyle burada bu tarz minik tokalar var. Bunu bir tane arkadaşım <laughs> vermişti. Bir tık bebek olabilir ama ben bu tarz şeyleri de çok seviyorum yani. Bana böyle minik bir not yazar, yazsalar bile o kadar mutlu oluyorum ki böyle havalar uçuyorum. Burada annemin adı. Onu boyadım, boş verin. Taş.
Bir saniye, burada boncuklar var. Burada da kalpli bir taş.
Sarılanmıyorsun.
Burada benim boyadığım <laughs> bir taş. Ama çok tatlı. Neyse geri yerine koyalım.
Hangi yapıyorum?
Evet, bir de uğur böcek. Uğur böcek ne ya? Uğur böcek gibi süs.
Şu şekilde.
Şimdi tek tek geri yerine koyacağım. Ama nasıl koyduğumu unuttum.
Çantasında.
Allah'ım.
Ferlan.
Of, düşecek. İşte Lego çiçeği falan var. Ay ben bildiğin tur yaptım ya. Öf, niye böyle yaptım? Niye böyle salakça bir şey yaptım? Burada da bir tane <laughs> gereksiz şeyler. Bu buranın değildi ya. Bu buranındı. Neyse koyduk işte. Burada da bunlar vardı. Gereksizce bir şekilde gösterdim ya. Neyse boş verin burayı. İşte. Arkadaşlar şimdi odamı topladım. Ay bir dakika, son halini göstermeyi unuttum. Son hali bu şekilde. Burada da bir kaktüs var, evet. Geçti. Kesinlikle çok alakalıyım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Acilen bir kahve alın lütfen. Bye bye.